Soru iki. Bu soruyu yazan matematik arkadaş, arkadaş, matematik öğretmeni arkadaş net yazamamış soruyu. Soru net, açık, anlaşılır değil. Daha e, net yazılabilirdi soru. Şimdi bakalım. Kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı. Şu ikisi doğru olacak, biri yanlış olacak. En küçük ne olabilir? Birden farklı x. yedi olamaz. Şu tam sayı zaten iki. Burada tam sayı kök dört var iki. Başka tam sayı var mı? Yok. yedi olamaz. sekizi deneyelim. Kök sekiz diyelim. Kök sekiz tam sayı değil. Kök sekizi kök ikiye böl. Kök dört tam sayı. Bölümü tam sayı. Çarp kök iki ile kök sekizi tam sayı. Şu ikisi doğru. Toplamı yanlış. Bu yanlış oldu. Evet. Bu olabilir. En küçüğü sekiz. Biri sekiz. En küçük diyor. Öbürü de dokuz olabilir. dokuz nasıl olur? dokuza bakalım. Kök dokuz. üç tam sayı zaten. Bu da tam sayı. Toplamı tam sayı. Bu doğru olacak. Şu e, kök dokuz ile kök dört çarp altı çarpımı pozitif oluyor. Oranı pozitif olmuyor. üç bölü iki tam sayı değil. Şu ikisi doğru, bu yanlış. Kök dokuz da oluyor. Artı dokuz on yedi yapar.